Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Clash Royale'in yeni güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Güncellemede arkadaşlar, güncellemede Türkçe şeyler eklenmiş galiba. Ben tam bilmiyorum. Güncelleme gelince oyuna giremiyorum arkadaşlar ve Google Play Store'dan da yükleyemiyordum. Öyle bir sıkıntı oldu. Oyunu silip tekrar yükledim arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var ki oyun Türkçe mi bilmiyorum. Benim indirdiğim site belki oyunu Türkçe yapmıştır. O konuda yani bir fikrim yok arkadaşlar. Şuradan Pekka göndereyim. Neyse, savaşın bitince arkadaşlar sizlere gösteririm. Yeni sürüme neler falan gelmişti arkadaşlar. Tamam, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar dur. İlk önce bir şey bomba kulesi göndereceğim. Bayağı bir şey getirdi arkadaşlar yani şöyle. Şuradan arkadaşlar böyle Valkyrie göndermek istiyorum. Lütfen Clash Royale Türkiye kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. O kanalda böyle Clash Royale falan çekiyorum arkadaşlar. Goblin. Aa bak, bu Goblin evi değilmiş. Goblin kulübesiymiş. Neyse, şuradan bir prens göndereyim abi. Şurayı da bir yok etmek istiyorum hemen. Sinir oluyormuş Goblin evlerine aslında. Ama karşı rakip verince sinir oluyor arkadaşlar. Neyse, şuradan bir Pekka'mı göndereceğim. Kalan süreymiş bu. Uzatmalar olur. Şu oha lan, benim alanıma koyuyor bak. Haysiyetsiz, terbiyesiz, benim alanıma oha lan iki tane koymuş. Prens göndereyim la bari. Abi yo, bu o şey yüksek uzatmaları olur, onu söyleyeyim de göndereyim bir tane. Ben alırım ki bu köyü diye tahmin ediyorum. Şuradan Pekka göndereyim şu devi durdurması için. Bizim dev de inşallah alır orayı diye umuyorum arkadaşlar. Alırız biz orayı ama karşı rakip de alabilir. İhtimal var ya, yok ya, biz alırız. Ama cadı belki biraz şey yapar. Yes, aldık arkadaşlar. 3 kupam daha geldi. Bakın bunlar falan Türkçe olmuş. Vay be diyeyim. Gümüş sandık geldi. Bir tane ve 3 tane şey geldi. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Burada böyle şeyler var arkadaşlar. Savaş destesi falan diye. Ayrı ayrı koleksiyonlar var arkadaşlar. Mesela şu benim orijinal koleksiyonum. Bakın buradan görüyorsunuz, orijinal bu. Bunu oynarsam arkadaşlar, şimdi savaş dersem buradaki birliklerle yapacağım. Buraya geçersem arkadaşlar, savaş dersem buradaki birliklerle savaşacağım. Buradaki savaşçılarla savaş yap dersem bunlarla savaş yapacağız arkadaşlar. Yani öyle bir şey oluyor arkadaşlar. <coughs> Abi şunu çok seviyorum ya. Dev iskelet. Gelse ama müthiş olur aslında. Neyse arkadaşlar. Böyle bir güncelleme gelmiş. Bir an başta dur tam durdamsın. Ne diyor la bu? Gel şuna bir dostluk savaşı yapalım. Tamam. Bir savaşan olsa abi. Üstte ne varmış? Üstte ne var abi? Bağış yap diyor. Tahsin kart diyormuş. Kart diyormuş. Abi istek atıyorum, kimse savaşmıyor. Bu da kötü bir şey yani. Neyse bir tane daha savaş yapalım. Bu videonun arkadaşlar başına intro koyacağıma yemin ediyorum yani. Yeni intromu da görmüşsünüzdür. O introyu da hem bir denemiş olurum arkadaşlar yani. Zaten bu aralar az video çektiğim için her video intro koyacağım arkadaşlar yani. Bu konuyu size söyleyeyim. Eskiden çok video geliyordu ama şimdi 4. sınıfa geçtiğim için biraz zor. O yüzden arkadaşlar az video gelecek. Yani o yüzden mesela 40 yılın başında bir video çektim mesela. Böyle nasıl diyeyim yani uzun süredir video çekmiyorum. Çekiyorum yeni mesela. Yani o video özel bir video gibi bir şey olur arkadaşlar. Ondan videoların başına intro koyacağım. Abi tüh of. Kötü oldu bu. Bakın şova savaşın arkasında bir şey var sanki. Bakın filigranla gösteriyorum size. Şövalye göndereyim bir tane. Şövalye şu devi bir gönderse çok iyi olur. Pekka göndereceğim. Of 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 of, goblin gönderdim. Şu goblinleri sevmiyorum var ya. Bu goblinler bana gelsin, ben bunları kullanacağım yani. Bunlar güçlü arkadaşlar. O bir yıldız aldık. Şimdi Valkür'le Pekka gidiyor. Of, şövalye geldi. Kötü oldu. Valkür'le şu Pekka bir gönderse tamam. Sonra şuradan şöyle göndereyim alev topu. Alev topunun da resmi değişmiş gördüğünüz gibi. Şu Goblin kulübesinden göndereceğim. Lan okçu. Okçu dikkat et biraz. Aa, balon gönderdi. Balona da bir bakacağım ama balon çok güçlü mü bilmiyorum. Canı gerçekten iyi arkadaşlar ama bu da aynı dev gibi saldırıyor. Lan! Oha, alacaktı. Arkadaşlar kötü oldu bu. Pekka göndereyim bir tane. Arkasından da arkadaşlar savaşçı göndereceğim arkadaşlar. Aa, bu da şey gönderdi. Çabuk alırsak iyi olur diye de gönderiyorum bakın. Of, bizim bura bayağı bir savaşçıya döndü yani, alabiliriz. Hadi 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 al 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 al. Bunu sen istedin adamım.
Boşuna alev topu gönderdim aslında. Neyse şuradan şöyle iyi oyundu diyeyim. Abi abiye. Ne abisi lan bu, abi mi? Sonra diyeyim. Gene şu o tamam, sandığı açalım. Taş çıktı, inşallah bir birlik çıkar ya. İki, hadi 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 şövalye. Bombacı diyor arkadaşlar. Bomba kulesi. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Gelecek Clash Royale bölümümüze görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Ve dislike atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay ve son olarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.